Avrupa'nın iki farklı ucundan iki genç kadın. İkisi de yarının iş dünyasında liderliği hedefliyor.
My name is Consolata Losana.
Ben Consolata Lozana, yirmi bir yaşındayım ve İtalya'nın Torino şehrinden geldim.
I'm twenty-one years old and I come from Turin, Italy.
İlgi alanım sürdürülebilirlik ve çevreyi koruma amacı güden işlerde çalışmak istiyorum.
My big interest is sustainability, and I'd like to work in businesses with a purpose that care for the environment.
Hi, my name is Olubukola Adebowale.
Merhaba, ben Olubukola Adebowale, kısaca Buki diyebilirsiniz.
I go by Buki for short.
yirmi üç yaşındayım ve İrlanda'nın Kildare kentindenim.
I'm twenty-three years old from Kildare, Ireland, and my passion is making sure that women and people of color have access to everything in society.
Kadınların ve her renkten insanın toplumda her şeye erişebildiğinden emin olmak istiyorum. Buki ve Consolata, Avrupa, Balkanlar ve Ukrayna'dan gelen diğer yirmi yedi genç kadın öğrenciyle birlikte Prag'da teknoloji şirketi Huawei tarafından düzenlenen Dijital Çağda Kadın Liderliği Yaz Okulu'ndalar.
What we are trying to do at Huawei and what we are trying to do with our schools is to equip women with the tools and the skills they need to not only shape but also lead the digital revolution.
Huawei'de ve okullarımızda yapmaya çalıştığımız şey kadınları dijital devrimi şekillendirmeleri ve buna öncülük etmeleri için gerekli beceri ve araçlarla donatmak.
Right now, men outnumber women big time on Europe's tech scene, with less than one in five I C T specialists last year being female.
Şu anda Avrupa'nın teknoloji sahnesinde erkeklerin sayısı kadınlardan çok daha fazla. Geçtiğimiz yıl her beş bilgi ve iletişim teknolojisi uzmanından birden azı kadındı.
And more widely across business and finance, fewer than one in ten of the E U's largest listed companies have a female chair or C E O.
Daha yaygın olarak finans ve iş dünyası genelinde Avrupa'nın en büyük her on şirketinden birden azında kadın bir başkan ya da C E O var. İşte bu nedenle teknoloji, iş dünyası ve siyasette bugünün liderleri burada. Cinsiyet farkını kapatmaya yardımcı olmak için gelecekte değişimi sağlayacak olanlara meydan okuyorlar.
My takeaway surrounding the issue of equality is that um, it's not as simple as we think.
Eşitlik sandığımız kadar basit bir mesele değil. Mesela toplumsal cinsiyet eşitliği yalnızca kadınları değil, aynı zamanda farklı ten renklerindeki kadınları, engelli kadınları ve bu alanın çok daha ötesini ele alıyor.
For example, when we look at the issue of gender equality, we're looking at not just women, but women of color, with, with disabilities and beyond that scope.
Akılda tutmak önemli.
Retention is key.
Ücret eşitliği, adil kariyer yolu üzerinde çalışmamız gerekiyor.
We need to work on gender pay equality, fair career path.
İş-yaşam dengesi üzerinde çalışmamız gerekiyor.
We need to work on work-life balance.
Durum gerçekten çok korkutucu. İklim değişikliği, sürdürülebilirlik, enerji dönüşümü. Bu genç kadınlar yarının Avrupa'sını şekillendirmeye çalışırken her şeyi tartışmaya açık.
The climate crisis uh, should be taken into account like as the first priority, but definitely I also don't want to forget that sustainability also comprises the social part, and so to really leave no one behind.
İklim değişikliği birinci öncelik olarak dikkate alınmalı. Ancak sürdürülebilirliğin toplumsal alanı da kapsadığını kesinlikle unutmamalıyız ve kimseyi arkada bırakmamalıyız. Consolata ve Buki'nin ekibi, KOBİ'lerin dijital ve sürdürülebilir bir dünyada yönünü bulmasına yardımcı olmak için bir eğitim ve ağ oluşturma platformu geliştirdi.
Yeah.
Fikri tanıtmak için hazırlanıyorlar.
Can, it's a bit stressing.
Biraz stresli bir iş, umarım her şey yolunda gider.
Hopefully it's gonna be okay.
Healthy business.
Sağlıklı iş dünyası, bunu ben istiyorum, sen istiyorsun, herkes istiyor.
I want it, you want it, we all want it, right?
This is your moment.
I feel really great after doing the presentation.
Sunumu yaptıktan sonra gerçekten harika hissediyorum.
The public speaking was an excellent tool that I can definitely use.
Topluluk önünde konuşmak kesinlikle kullanabileceğim mükemmel bir araçtı. Yaz okulunda yoğun geçen bir haftanın sonunda Prag'ın sembolik Troya Sarayı'na veda vakti. Buki ve Consolata için ödül de var.
I'm over the moon, honestly.
Şu an gerçekten bulutların üzerindeyim.
It's just given me an extra boost of confidence to really, really take all my ideas and passions and funnel it into the future for younger generations to come.
Bu, tüm fikir ve tutkularımı alıp gelecek nesillere yönlendirmek için ekstra bir güven verdi.
I feel immensely grateful.
Son derece minnettar hissediyorum.
I'm sad that it's over, but I know it's just the start of something great.
Bittiği için üzgünüm ama biliyorum ki bu harika bir şey için yalnızca bir başlangıç.